Herkese merhaba, ben Adil Yıldırım. Bu videoda sizlere daha ilk aşamada bir erkeği hangi cümlelerinden tanıyabilirsiniz, adamın kalitesini size göre olup olmadığını nasıl anlarsınız, bunları anlatacağım. Çok kritik bilgiler var. Altın değerinde. Burada maddeler halinde benim çok ünlü kara kaplı defterimde notlarımı aldım. Size aktaracağım. Efendim ben her zaman için yazarak çalışıyorum. Dolayısıyla size bilgileri aktarmak istiyorum bugün. Şöyle bir şey var. Bugün artık görüşme fazla olmuyor. Çünkü yazışma oluyor yani sosyal medyadan. Ama o kelimelerin arasında bazı şeyler yazdığında sizler için kırmızı alarm çalabilir ve ondan uzak durmak isteyebilirsiniz. Çünkü bazı cümleler çok kritik ve adamın karakteriyle ilgili aslında size bilgi verebilir. Şöyle bir sorun var. Tabii ki işte erkek beyni, kadın beyni hani çok farklı diyoruz ya. Erkeğin bazı şöyle söylediği şeyler aslında sinyaller veriyor ama kadınlar oradan bakmıyorlar, onu göremiyorlar. Benim görevim kanalımda bu sinyalleri aslında size anlatmak. Yani adam bunu söylediğinde aslında ne demek istiyor, bunları size anlatmak. Yani benim misyonum bu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde başlayalım. İşte bir sosyal medya uygulamasından bir yerden tanıştınız. Böyle bir muhabbet dönüyor aranızda falan filan. Ve o esnada size bazı sorular soruyor ya da anlattıklarınızla ilgili bazı yorumlar yapıyor. Mesela burada birinci madde ne demişim? İşinizi anlatmışsınız. Adam şunu diyor, neden bu işi yapıyorsun? Mesela çok kötü bir soru. <laughs> İğrenç bir soru. Yani resmen kusabilirsin bu sorunun üzerine. Bu kadar saçma bir soru olamaz. Neden bu işi yapıyorsun? Bir kere bir insan yaptığı işi, çoğu insan aslında kendisi seçme özgürlüğüne sahip değil. Hayat şartları, geçinmeye çalışıyor. Bir kere adamın bütün bunlardan uzak, yani bunları anlamaktan uzak olduğunu görebilirsiniz. Yani neden bu işi yapıyorsun diye bir soru saçma sapan, çok anlamsız. Ee, aynı zamanda çok gizli, hafif bir narsist olduğunu da gösterir. Yani sizin direkt işinize saldırabilir ya da onu biraz e, aşağılıyor. Yani bu işi neden yapıyorsun ki ya, böyle bir iş yapılır mı anlamı da var onun altında. Çok böyle gizli, subliminal anlamlar var. Dolayısıyla bir erkek bir kere normalde sağlıklı, standart, e, akıl sağlığı yerinde, saygılı bir adam böyle bir şey söylemez. Yani neden bu işi yapıyorsun sorusunun çok büyük bir saygısızlık olduğunu bir kere aşağı yukarı bir tespit etmenizde fayda var. Şimdi devam ediyorum. Şöyle dangalak bir soru soruyor mesela, diyor ki kaç para kazanıyorsun? Yani çok kötü. <laughs> Çok kalitesiz, çok paracı olduğunu gösterir, çok maddiyatçı. Sizi o şekilde kodlayacak, yani kaç para kazanıyorsun diye sorarak aslında sizi anlamaya çalışıyor ve size o şekilde kafasında bir fiyat biçecek. Diyecek ki ya bu da bir şey kazanmıyormuş. Ya parayla bir anlayış içerisinde, yani parayla insanları değerlendiriyor. Mesela bu tip bir adam işte hem cinslerini de mesela erkekleri ya şu bindiği arabaya bak diye değerlendiriyor mesela. Ya arabaya bak, bindiği arabaya bak. Şimdi bu aslında cahilce bir yaklaşım. Çünkü Dünya genelinde bununla ilgili bir parantez açıyorum. Genel bir bilgi vardır. Yani biraz hayatı bilen, biraz iş hayatını bilen insanların genelde bildiği bir şey vardır. En zeki insanlar, yani kafası en çok çalışanlar parasını, maddi gücünü en az gösterenlerdir. <laughs> Şimdi bunu mesela görebilirsiniz yani sosyal medya uygulamalarının sahipleri Amerikalılar falan hep böyle klasik bir tişörtle falan dolaşırlar yani. Hani şimdi isimleri vermeyeyim bu videoda. Hani aklınıza gelebilecek dünyayı yani yöneten ya da dünyada gerçekten önemli isimlerin bakarsın bir klasik bir tişörtle geziyor adam. Yani adam aslında zenginliğini göstermiyor ama belli bir inanılmaz cahil bir kitle. Erkeklerde de bu var. Ya işte ne arabaya biniyor, işte nerede oturuyor falan filan gibi anlayışlarla insanları yargılar. Mesela o adamda mesela onun yüz bin katı para vardır ama onu göremez. Sadece onun arabasını falan görür, ona göre bir algıya kapılır. Şimdi dolayısıyla kaç para kazanıyorsun sorusunu size soran birisi hem cahil hem anlayışsız hem dünyanın nasıl döndüğünü bilmiyor. Yani sadece gösteriş meraklısı, ona göre yargılıyor insanları. Hem daha da kötüsü size bu şekilde yaklaşıyor. Yani yarın öbür gün işte işinizle ilgili, maddi durumunuzla ilgili size ezebilir. üç. İsminizi söylediniz, konuşuyorsunuz falan. Çok salak bir espri yaptı. Mesela dedi ki isminden memnun musun? <laughs> Saçma sapan. Şimdi özellikle kimse alınmasın diye hani isim örnekleri vermeyeceğim bu videoda. Ama aptalca espriler yapıyor. Dikkatinizi çeken bir şey oluyor yavaş yavaş, değil mi? Sizinle ilgili espriler yapıyor. Yani sizin isminizle ilgili, belki boyunuzla ilgili tan ya bu kadar kısa olmak senin hoşuna gidiyor mu falan. Saçma sapan, sizi ezen, fiziksel özelliklerinizle ilgili, isminizle ilgili, bir takım davranış biçimlerinizle ilgili, işinizle ilgili saçma sapan esprilerle canınızı sıkıyor. <laughs> Çok saçma. Ve siz buraya sessiz kalıyorsanız ona aslında gizli bir mesaj veriyorsunuz erkeğe. Şöyle bir mesaj. Evet, benimle dalga geçebilirsin. Bu mesajı vermeyin ya. Çünkü sonrası hep daha kötü olur. Devam ediyorum burada notlarıma. Ee, şimdi bir sırtlan lafı mesela. Yavaş yavaş size sırtlanlık yapıyor. Hani diyoruz ya işte böyle herkese yürüyen erkekler. Ee, güzel olmak başına bela olmuyor mu ya falan diyor. Ama daha kötüsü bunu tanışmadan söylüyor. Yani oradan resminize bakmış, tamam mı? Orada bir profil resmi var. Ya çok güzelsin ya falan. Bu senin başına bela olmuyor mu ya? Peşinde çok erkek vardır. Şunu demeniz lazım. Daha henüz biz tanışmadık ya. Daha henüz farkındaysan eğer, e, alo, <laughs> biz henüz tanışmadık. Yani karşılıklı bir araya gelmek. Dolayısıyla güzel olup olmamak falan filan. Ya böyle fiziksel muhabbetler çok saçma çünkü henüz yani böyle bir şey yok. Demenizde fayda var. Çünkü en azından şunu gösterirsiniz. Yani muhabbeti bozun diye söylemiyorum. Yani makarayı devam edebilirsiniz ama şunu görsün ya karşımda evet son derece kafası çalışan, mantıklı, akıllı bir kadın var. Bunu görmesi iyi bir şey. Ya bu kötü bir şey değil, bu iyi bir şey. Ya bunu göstermenizde fayda var. Gerçek, ciddi bu. Çünkü aksi takdirde sizi makaraya almaya devam eder ve işte der ki ya güzelim, güzelsin diyorum, işte etkileniyor. İşte ya hoşlandım diyorum, etkileniyor. Yani sırtlan taktiklerinin sizde işe yaramadığını bence gösterin. Yani bence, bence. Devam ediyorum.
Ee, çok aptal bir soru daha. Muhabbet esnasında yazışmalarda işte gece uyudun mu mesajının akabinde falan. Ya bir şey soracağım, kilo vermeyi düşünüyor musun dedi mesela. <laughs> Yani direkt dayaklık bir soru. Kilo vermeyi düşünüyor musun? Yani fiziksel özelliğinizle ilgili bakın hep bunlara dikkat edin. Sizin fiziksel özellikleriniz veya işinizle ilgili veya kendi tavırlarınızla ilgili ya sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun falan mesela araya sıkıştırıyor bunu. Böyle sizi ezen, sizi üzen, <laughs> sizi böyle acayip arabesk bir hale getiren sorularla sizi manipüle ediyor. Sizi aslında baskı altına alıyor. Bu çok narsist tavırlardır bunlar falan. Şimdi narsist insan hissettiğinizde yapmanız gereken çok sert cevap vermektir. Bakın çok net, çok sert. Yani karşısında direkt olarak aa bir dakika bu çetin ceviz demesi lazım. Yani narsist insana karşı, sizi ezen birine karşı alttan aldığınızda hep daha fazla volümü yükseltir. Ee, mesela işte kilo, işte nasıl bu kadar hani işte bilmem ne olmayı, nasıl bu kadar anlayışsız olmayı başarıyorsun, nasıl bu kadar işte saçma sapan espriler yapmayı başarıyorsun falan dediğinde sizin de ya sen nasıl salak olmayı başarıyorsun demeniz lazım. Bu çok önemli. Ya direkt ona o seviyede cevap vereceksiniz. Ya tamamen muhabbeti keseceksiniz. Hiç iletişimde bulunmayacaksınız. Bu da bir seçenek. Ya da çok sert cevap vereceksiniz yani. Çok sert. Diyeceksiniz ki ya saçmalamayı nasıl başarıyorsun? Yani sürekli saçmalıyorsun yani git başımdan. Ya terslemeniz lazım. Narsistin anladığı tavır budur. Bu çok önemli. Ya muhabbeti kesin, onu hayatınızdan atın, hiç seviyeyi düşürmeyin ya da onun anlayacağı dil. Ya bu şuna benzer bakın. Herkesin anladığı bir dil vardır. Herkes güzel bir dilden anlamaz. <laughs> Yani şimdi Portekiz'e gittiğiniz zaman Almanca konuşamazsınız. Onların anladığı dil Portekizce. Portekiz'de Portekizce konuşuluyor. Çok güzel bir dil. E şimdi aynı şekilde narsistin de anladığı bir dil var. Yani onu terslemeniz lazım. O zaman hayran kalır. Der ki aa evet bak beni anlıyor. Sinirlenir biraz. Çünkü size laf geçiremiyor ama der ki evet tamam tam dişime göre birisi. Onun için onu terslemeniz lazım. Bu önemli bir şey. Şimdi kilo vermeyi düşünüyor musun dedi. Ya sen nasıl bu kadar hani aptal olmayı başarıyorsun falan değil. Yani ona siz aynı şekilde yanıt verin ya da tamamen şunu görün. Karşınızda bir narsist var ve iletişimi kesin yani. Bu da önemli. Devam ediyorum. Mesela tam tersi narsist dedik hani ukala falan, tam tersi bir adam. Özgüvensiz mesela. Bende ne buldun ya falan diyor mesela. Özgüvensiz. Ya bu da enteresan. Bak bunlardan da çok var. Ben de ne bulduğunu bilmiyorum. Yani niye benimle birliktesin? Özgüvensiz. Yani ben kendime güvenmiyorum. Benim kendimle ilgili sorunlarım var. Yetersizlik duygum var. Yani sen benim için fazlasın. Mesela bak. Sen benim için fazlasın. Aslında bu kıskançlığın temelinde de var. Yani sizi sürekli kıskanan bir insan aslında bilinçaltında şunu düşünüyor. Bu kız bana göre değil. Bana fazla ve bu kızın hakkı başka adamlar. Hani daha bende olmayan özelliklere sahip adamlar. Dolayısıyla sizi hep kaybetmekten korkuyor. Yani bilinçaltında hep bu var. Çok acayip bir şey. Yani sürekli olarak kız gidebilir diyor çünkü kendini yetersiz hissediyor. Yani kıskançlığın temelinde o vardır. Kendiyle ilgili yetersizlik. Devam ediyorum burada. Sence sana neden şans vermeliyim? Mesela çok narsist, çok kibirli bir adamın sorusu. Sence sana neden şans vermeliyim ya? <laughs> Şöyle bilmiyorum ki ya. Yani versem mi acaba? Yani ben yani benden böyle binlerce kız geçti ya. Bir de böyle bohemler vardır, tamam mı? Kibirli. Ya benden böyle binlerce kız geçti yani. Ben böyle yani ya. <sighs> Herkese de şans veren bir adam değilim yani. Ben çok böyle ünlü bir fotoğrafçıyım yani. Bilmiyorum yani. Ben fotoğraf falan çekiyorum. Ben sanatçıyım ya. <laughs> Ya böyle bir şey mesela. Böyle bir tavır, tamam mı? Sence sana ben neden şans vermeliyim ki? Falan dediği zaman e, karşınızda çok net Şampiyonlar Ligi kıvamında bir narsist var. Ukala, her dakika sizi ezecek. Ha, bazı insanlar vardır yani bundan hoşlanır. Sürekli ezilmekten, sürekli kötü davranan erkeğe bayılır. Böyle kadınlar da var. Ama tavsiye etmiyorum. Travma olur. Devam ediyorum. En son ilişkin ne zaman bitti? Yuh! <laughs> Yuh! En son ilişkin ne zaman bitti? Yani detay da istiyor musun abi? <laughs> İlişkiyle ilgili detayları da istiyor musun? Yani bunları da anlatsın mı kızcağız? Girmeyin diyorum. Daha önceki videolarımı izleyenler biliyor. Girmeyin. En son ilişki muhabbetine girme ablacığım. Girme. Bunu soran adama diyor ki ben sana soruyor muyum ya, ne yaptın, ne ettin, neler karıştırdınız birlikte soruyor muyum? Saçmalama ya. Saçmalamaz. Böyle sorular sorma bana. Deyin bunu. Açıkça deyin. Kibar bir dille söyleyin yani. Böyle anlattığım gibi değil. Hani biliyorsunuz böyle daha kibar bir dil. Ama deyin bunu. Tersleyin yani. En son ilişki muhabbetini kapatın. Çünkü bazı adamlar var, sayıları artıyor. Bana geliyor Adile Sor uygulamasından sorular geliyor böyle işte. Biliyorsunuz Türkiye'deki ilk ve tek ilişki aplikasyonu. Uygulama telefonunuza indirebilirsiniz, Adile Sor. Şöyle şeyler geliyor yani. Anlatmış kız, adam da sonra bunları kullanıyor kıza karşı. Yani diyor ki ya işte böyle yapmışsınız yani, anlattın ya bana falan. Çok çirkin. Anlatmayın, malzeme vermeyin. Devam ediyorum. Mesela çok net sırtlan olduğunu anlarsın. Bak, bana aşık olmaya hazır mısın? <laughs> Bana aşık olmaya hazır mısın ya? Hazır değilsen hazırlan. Aşık olacaksın çünkü. Çok pis, tamam mı? Bana var ya çok pis aşık olacaksın. Çaresizsin sen şu an. <sighs> Falan. Narsist. Sırtlan. Çok pis sırtlan. Böyle konuşuyor. Binlerce kıza böyle konuştu. Bazıları etkilendi. Bazıları dedi ki ya git başımdan. Bu yani tavrı bu. Girmeyin o sokağa. Ters. Şahsi sorular soruyor. Çok kötü. Annenle baban neden boşandılar senin? Ne alaka? Niye anlaşamadılar ki? Falan. Sana ne? Ailenizle ilgili garip garip yorumlar yapıyor. Senin annen de boşandığına göre işte falan. Saçma sapan. Saçma sapan yorumlar yapıyor ailenizle ilgili. Anlatmışsınız işte mesela abinizle kavganızı onu anlatıyor. Sen zaten abinle bile kavga ediyorsun. Mesela çok çirkin. Sizin anlattığınız şeyleri size karşı koz olarak kullanıyor. Çok çirkin, karaktersiz. Çok çirkin. Sizinle ilgili her şeyi başkasına anlatır. Dedikoducu. Şöyle bir soru, tam bir sırtlan sorusu. Ya kaç çocuk istersin ya? Hmm, kaç çocuğumuz olsun? <laughs> Şimdi bu çocuk sorularına falan yükseliyorsunuz biliyorum. Yani bazılarınız en azından yükseliyor. Ee, ama bu adamlar sırtlan.
Sırtlan yani. Çünkü çocuk sorusu falan sormaz bir adam. Ee, tam tersine ciddi ilişki düşünen bir adam kadını hemen yükseltmek istemez. Biraz tanımak ister. Yani böyle tuzak sorular falan sormaz. Yani üzgünüm ama öyle. Yani üzülüyorum ama öyle. Yani gerçek bu. Ee, en kötüsü yemeği yediniz falan buluştunuz şu bu. Ee, bu seferlik hesabı sen ödesen. <laughs> Ee, sen öde yani, cüzdan arabada kalmış biliyor musun ya? <laughs> Sen öder misin hesabı? Çok çirkin, çok berbat, çok iğrenç ama yapıyorlar. Yapıyorlar ablacığım. Ve siz bazılarınız bana mesaj atıyorsunuz çünkü. Ee, bunu yapmasına rağmen devam ediyorsunuz görüşmeye. Hatta hesapları ödüyorsunuz. Hatta bazıları borç para veriyor. Yüz binlerce lira, lira verenler gördüm. Borç para veriyor yüksek. Milyonlar yediren kadınlar gördüm. Çalıştım onlarla, danışanım oldular. Olabilir. Ama yapmayın. Yapmayın. Yani bak sinyalleri veriyorum ablam ya. <laughs> Sinyalleri veriyorum, anlatıyorum. Yapmayın. Üzülürsünüz sonra. Hayal kırıklığı olur, travma olur. Daha kötüsü erkek nefreti olur. Bazılarında oluyor. Erkeklerden nefret ediyor. Yani aman diyor, hayatımda erkek istemiyorum. Oluyor bunlar ama ben burada bu kanalda size hap bilgiler veriyorum önlemek için. Hani bunlar olmasın. Bunları izledikten sonra artık uygulayın. Ee, bazıları şey yazıyor. Ya Adil Bey, sizin YouTube videolarınızdaki mesela mesajı falan adama atamıyorum. Yani uygulayamıyorum. Hani sen benim yerime arayıp konuşur musun adamla? <laughs> Yuh, o kadar da değil. Ama bütün bilgiler bu kanalda ve sizi sevdiğimi tek bir anonsunu unutmayın. Görüşmek üzere.